Tersin pis.
Aman ne tersliğimi gördüm be.
<laughs> Ya tamam, Allah için hiç görmedim. Senin zorun kadınlarla.
Uğraşmasınlar benimle o zaman.
Ya abi Allah aşkına şu yeni gelen asistan mesela. Ya kız sana ne yapmış olabilir? Hani artık sen ona neler yaşattıysan açmış ağzını, yummuş gözünü saydırıyordu sana.
Hiçbir şey yaptığım yok. İki defa hayatını kurtardım. Teşekkür olarak övgü değil sövgü yedik.
<laughs> Bu sefer taktik farklı diyorsun. Yani şövalyeliği oynuyoruz.
Şövalye falan oynadım yok. Benim işim rodeo.
<laughs> Vay, büyük iddia. Ama bu Özge ile iddiayı anladık da abi. Bu elin halk tipi kızından ne istiyorsun?
Sahiden ha. Kaç gündür doğru tanımı arıyorum. Halk tipi. Sence de hayat bir müsteşar kızı için fazla halk tipi değil mi?
Yani.
İnsanlık yoksunu. Bencillik kanıtı. Gaddarlık timsali. Neyi yanlış anladım ha? Neyi yanlış anladım? Sabrı tükeniyormuş. Adama bak ya. Numaramı isteme bahanesiyle telefonu burnuma sokuyorsun. Sen versene şunu bana.
Ne yaptınız?
Sana haddini bildirdim. Yetti ama he.